Ya otuz dört otuz beş bin lira.
Şu an ödeyebilir misiniz? Ödeyemiyorsanız neden ödeyemiyorsunuz?
Yani ödüyoruz tabii ama e, sistemi döndürüyoruz, öyle söyleyeyim. Hani şimdi ödedikten sonra önümüzdeki aya kadar e, kredi kartını tekrar kullanıyoruz. O şekilde dönüyor.
Ya borçları biriktirip tekrar ödüyorsunuz. Peki eee, şu an için bazı insanlar e, temel ihtiyaçlarını kredi kartlarından karşılıyor. Bazı insanlar evet, bu temel ihtiyaçlarınızı karşılamakta sorun çektiğiniz oluyor mu?
Ya biz, biz de aynı şekildeyiz. E, oluyor tabii canım, olmaz mı? Önceden dışarı çıkıp, yani temel ihtiyaç derken şurada bir yerde oturup yemek yerken önceden çok daha rahat yiyorduk. Ki e, evliliğin bir döneminde ben tek başıma çalışıyordum. E, o dönemde bile haftada bir, haftada bir akşam e, güzel yerlere çıkıp e, yemek yiyorduk. Yani ayda dört sefer çıkıyorduk. Şimdi ayda bir, yani çok ekstrem bir şey olursa iki oluyor.
Peki e, e, ekonomiden ekonominin düzeleceğinden yana bir umudunuz var mı?
E, yani üçüncü Dünya Savaşı çıkmazsa düzelir herhalde ama e, temel politikalara dönmek lazım tabii. Yani e, nasıl diyeyim? Ekonomide hani iktisat bir bilim. O bilimin de gerekleri ortada. Artık faizse faiz ya da e, hukuki güvence mi diyecekler, ne bileyim. Temkinli anlatmaya çalışıyorum ama onların hepsinin olması lazım.
Kırmızı noktayız baba ya.
Ne kadar borcunuz var?
Vallahi yüz milyara yakın var.
Şu an için borçlarınızı ödeyebiliyor musunuz ve ne kadar borcunuz var?
Ee, yirmi bin liraya yakın bir borcum var.
Borçlarınızı neden ödeyemiyorsunuz?
Ee, ekonomik e, olaylardan ötürü artık e, ülkemizde ekonominin kalmadığı bir dönemde e, herkesin e, borcu birikti. Herkesin e, fazla meblağlarda borcu var. E, gelir az, gider çok. Ondan kaynaklı olarak e, kredi kartlarına yükleniyor herkes. Ondan kaynaklı olarak da ödeyemiyoruz. E, herkesin adına söylüyorum. Herkes de aynı şeyi söylüyor zaten. Ee, ekonomi gitgide kötüye gittiği için e, kredi kartlarına yüklendi millet. Ondan kaynaklı olarak da icra takipleri başlıyor. İcra takipleri başladığı zaman da e, borcun üzerine faiz işliyor. Faiz işlediği zaman insanlar hiç ödeyemiyor. O yüzden dolayı e, devlete sesleniyoruz yani.
Ben baş şuraya durur musun abi? Şu an şurayı da alalım.
Buyurun.
Evet. Ee, kredi kartı borcunuz var mı?
Var.
Ne kadarlık bir borcunuz var?
Vallahi yaklaşık e, yetmiş seksen bin kadar borcum var. Yani e, ödeyemiyorum şu an. Zaten e, asgari ücret belli. Aldığımız e, gelir giderden daha fazla. Bir de sanki bu kredi kartı mevzusu yani sanki bedava alıyorsun gibi. İşte alırken kolay, bir de bunu geri ödemesi var. Sıkıntı.
Bu yani.
Peki e, temel ihtiyaçlarınızı kredi kartlarından karşılamaya çalışıyor musunuz? Eğer öyle bir şey varsa temel ihtiyaçlarınızı karşılamakta zorlanıyor musunuz?
E tabii canım, şimdi kredi kartını kullan, ekmeğine kadar kredi kartıyla alıyoruz maalesef. Bir de geldiği gibi e, maaşın ikinci günü kalmıyor. Ondan sonra bir daha kredi kartı. E, on yedi aldığın zaman yirmi beş aldığında bir de eksi sekizde içeridesin. Öyle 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 gidiyor yani.
Borçlar birikiyor, dağılıyor.
Evet, dağılıyor. Maalesef bu da e, yanlış politikaların sonucu. E, hükümetin işte yanlış politikaları, faiz uygulamaları vesaire vesaire vesaire. İşsizlik zaten diz boyu. E bir de dışarıda gurbetçi oldun mu öyle yani.
Peki ekonomide bir düzelme olur mu? Umudunuz var mı?
Valla kısa vadede hiç olmaz. Buna da şükür. Kötüye gitmesin de en azından buna da şükür diyelim. Ne diyelim yani.
Ya dünden kötü olmasın da.
Yani sebebi de belli. Yani biliyorsunuz da yani fazlasına girmeyelim. Yani bizde bir şey var diyor, odur o, odur.
Miras yediler gibi yedik hepsini, sattık, savdık. Şimdi üretim kaynaklarımız da yok. Dolayısıyla halkın sırtına vergilere bindik. Herkesin keyfi yerinde maşallah saray çevresinin. Ama biz halk olarak, özellikle ben emekli olarak çok muzdaribim. Çok muzdaribim. Bayram öncesi ölümden döndüm. Ben özel doktora gidemiyorum. Devlet hastanelerinden de sıra alamıyorum. Kardiyolojiden muayene için. Sürünüyoruz biz. Halk sürünüyor. Ama altı yüz milletvekili olan meclisimizde milletvekillerine her türlü Avrupa şeyleri serbest, tedavileri. Her türlü özel hastaneler serbest. Bizim sırtımızdan yiyen yiyene, yiyen yiyene. Halkın sırtından. Çok dertliyiz yani. İyi ki denk geldiniz, iyi ki yayınlansın bu haber.
otuz milyar borcum var.
Şu an için borcunuzu ödeyebilir misiniz? Ödeyemiyorsanız neden ödeyemiyorsunuz?
E, Şu an borcumu ödeyemiyorum çünkü e, maaşım yetmiyor. Genel durumları görüyorsunuz zaten, şu anda her şey pahalandı. Ya e, alışverişe çıktığınız zaman e, ufacık bir şey alıyorsunuz zaten görüyorsunuz. Bir, bir iki milyar gidiyor. E, nasıl ödeyeyim ben onu? Ödeyemiyoruz.
Peki temel ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz? Bazı vatandaşlar daha çok kredi kartlarından alışveriş yapıyor. Limitler problem olabiliyor. Siz?
Bu hep bu şekilde dönüyor yani. Yani kullanıyorsun, o bir ayda daha çok yükseliyor. Daha çok bataklığa giriyoruz. Yetmiyor.
Olmaz olur mu kart? Çok.
Peki e, kredi kartı borcunuzu ödeyebiliyor musunuz? Ödeyemiyorsanız neden ödeyemiyorsunuz?
Emekliyiz, bazen erteliyoruz, bazen de zamanında ödüyoruz yani.
E, peki efendim, biliyorsunuz son dönemlerde enflasyon çok yükseldi. E, alım gücü çok düştü. Hayat pahalılığı çok arttı. Bunların düzeleceğine inanıyor musunuz? Ekonominin düzeleceğine inanıyor musunuz?
Vallahi kısa dönemde inanmıyorum düzeleceğine. Hele gittikçe de her sene daha, her ay daha kötüye gidiyor yani. Bir frenlenmedi bile.
Peki efendim, e, sizce ekonomi neden düzelmez bu yönetimde?
Vallahi e, deniz bitti. Satılacak yerler kalmadı. Her taraf satıldı. Cumhuriyet'in tüm kazanımları, tesisleri, fabrikaları gitti. E para kalmayınca ne olacak? Bir kısmını, evet, üretim bitti.
Üretim bitince oğlum.